Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ağaçtan ev yapacağız. Bakalım nasıl olacak ağaçtan evimiz. Benim buralarda büyük tek ağaç brova olduğu için ben burayı yaptım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Geldim. Bu ağaçtan güzel bir ağaçtan ev yapacağım. Ben buraya yavaştan yavaştan şehir yapıyorum. Şehir dediğim gökdelen falan yapacağım. Bunlar ilk evlerim. Şuradaki ev benim evim. Burayı kendime tasarlıyorum. Ağaçtan ev de kendime yapacağım. Şu anda bir merdiven bulalım. Merdivenimiz. Kapı yerine kullanacağım. Bir tane aklımda bir şey var. İnşallah olursa güzel olur. Oldu. Merdiveni şöyle yaptım. Bazenleri bunu da ağaçtan bir yer yapayım diye aldım. Şuraya kadar uzansın. Ağaçtan evimiz başlıyor. Tamam. Şuraya şöyle bir koyalım. Gizli yapacağım. Herkes bulamayacak. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Evet. Şuraları kapatıyorum ki kimse böyle şunu şuraya insanlar gelirse benim ağaç yerimi bozmasınlar. Ben geçen gün öyle bir talihsizlikle yaşadım. Evet, şuraya o ağaçlar ekliyoruz. Evet, buraları şuraya kötü durur. Burayı ben evimi yapacağım. Bir de bir kat daha çıkacağım. Hatta bir kat daha değil. Bir yerine de işleme kulesi yapacağım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İzlenmelerim yine eskisi gibi artmaya başladı. Evet. Çok güzel olacağını düşünüyorum.
Şöyle biraz bir iki blok daha şöyle yapsak büyük olur. Yeter bu kadar ağaç evimizin olduğu yer. Hadi. Evet, burayı böyle yapıyorum. Tamam. Işıklandırmalar buradan çıkıp buradan geleceğiz. Tam orada değil de yapacağım bir şey. Buraya da bir şey var. Dur. Heh. Bunlar şöyle yatak yerine alalım. Cam yerine alalım. Buraya ama bu başka bir şey ya. Ben bunu almamıştım. Ama aşağıdayım, ben yanlış bir şey elimde tutmuşum. Aynen. Yatak sabahleyin yapmak istiyorum. Çok güzel bir ev olacağını düşünüyorum. Heh. Yavaştan yavaştan şöyle bitki. Evet bakalım. İsterseniz ben bu çimenleri koyup geleyim. Herkesten tekrardan merhaba. Şöyle yaptık. Çimenli evimizi, ağaçtan evimizin olduğu yere şöyle bir güzel yaptık. Şunu da yapayım. Heh. Bura giriş yerimiz. Buradan geliyorsun. Buraya da galiba aslında şey yapabiliriz. Buradan düşmüyorsunuz tabii ki. Gözleme kulesini nereye yapacağımı en bağ bilmiyorum. Şu anda bura böyle oldu. Gördüğüm yerleri en bağ kapatıyorum. Koltuğumu, yataklarımı ikili yatak yapacağım. Yatağımı hatta şu bölge daha güzel olur bence. Yataklarım ben şurada daha güzel, böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. İstediğiniz ev türü varsa onu da yaşayabilirsiniz. Ya da dağın içinde bu benim şu anda, durun göstereyim.
Mesela benim şu anda durduğum mesela şu dağda bir ev yapabiliriz. Şu dağın şurasından, şuralarından tam buradan gireriz mesela, kaçarız, ev yaparız, dağdan ev. Onu da yaparız. Şu anda biz ağaçtan evimizin dışı böyle gözüküyor. Büyük ihtimalle biraz daha merdiven çıkıp durun çıkayım. Şurayı biraz daha kaçtıktan sonra oraya da gözleme kulesi yaparım. Şu anda şurayı kapatalım, ne olur ne olmaz. Heh. Şu anda böyle sandık falan alalım. Ne güzel durur. Evimi yaptıkça güzel yapmaya çalışıyorum. Göl falan alalım. Durun ben bir şey arayıp bulup geliyorum. Herkese tekrardan merhaba. Bunu aldım evde ısınmak için. Tam hatta tam şuraya koyalım. Ondan sonra sandık aldım. Herkesin evinde olan bir şey. Ondan sonra kitaplıklar aldım. Böyle 3 raf. Bir de şöyle bir şey aldım. Çiçekleri bunun içine koydum. Bence güzel oldu şu anda konforu. Bir de giriş kapısının oraya yapalım. Gelenler ısınsın diye. Evet, bence güzel oldu şu anda evim. Ben sevdim evini şu anda duruşunu. Bir de tablo varsa. Tablo. Olmadı. Tablo nerede ya? Bu muydu? Ha, biz fırını koymayı unuttuk. Tam da televizyonun aslında şey olabilir. Oyun dondu. Tam bura yerine ay yattığım yerin arkasına şöyle bir tablo da ekliyorum.
Evet, bir de fırınımı 3 tane fırında hatta yok ya. Dur. Fırınlarımı da buraya ekliyorum ama kalabalık yapmasak mı? Heh. Fırınları da buraya ekledim. Bence şu anda evim çok güzel oldu, ağaçtan evimiz. Ben bir üç katı daha çıkalım. Söylemiştim ilk gözetleme kulesini. Tam buraya bir şey çıktık mı? Işıklandırma. Aslında ışıklandırma alalım. Tablo yerine alacağım. Ondan sonra sandığımız dursun. Allah Allah. Neye alacaktım ya? Tamam. Evet. Burayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda böyle yaptım. İşleme kulemi. Ana bir şey unutmuşum. Dürbün. Hı. Arkadaşlar tıklamıyor. Heh. Burayı böyle yaptım. Üstünü kapattım. Yağmurlu günlerde üstüme şey gelmesin diye. Burada akşamleyin nöbetlerde ısınayım diye yaptım. Ondan sonra dürbünümü böyle alıyorum. Evet. Böyle dürbünümü alıp böyle etrafa bakıyorum. Böyle etrafta eğer bir tehlike görürsem direkt evin kapılarını kapatıyorum. Burayı işliyorum yani. Buradan dışarıyı işlerim. Evet arkadaşlar, bugün evet kapansa. Telefonun biraz şey var. Durun bir test edelim bunu.
Heh. Arkadaşlar, bugünlük ağaçtan evimiz böyle oldu. Şansı güzel oldu mu yorumlara yazın. Puanlayın hatta. 10 üzerinden puan verin. Yorumlara 10 üzerinden atıyorum 5 verin. Şöyle şöyle. Heh, çıkamadım. Dur. Buradan çıkıyorsunuz. Evet. Heh. Bura benim evimin ilk katı. Burada oturup sanıyorum, yatıyorum, yemeğimi yapıyorum. Bir üst kata da çıkınca buradan da izleme kulem. Ya da buradan izleme kulem. Buradan etrafı izlerim ya da alt kattan izlerim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yavaş yavaş şehrim büyüyor. Yani şu anda 3 tane ev var. Birini sadece köylüler ekleyeceğim mesela. Şehrim. Bu ev benim ve bu ev de benim ağaçtan ev. Bu evi de güzelleştiriyorum ama ağaçtan evim bence çok güzel oldu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Diğer video eğer severseniz yorumlara bir de ağaçtan evimi puanlayın. Severseniz yorumlara sevdim yazın. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.